Herkese merhaba arkadaşlar. Fenkolikler YouTube sayfasında L G S e, video serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde D N A ve genetik konusunu işlemiştik. Şimdi de kalıtım konusuyla beraber devam ediyoruz arkadaşlar.
Renderforest dot com.
Evet, ne öğreneceğiz bu arkadaşlar? Bu dersimizde kalıtım nedir? Kalıtım kavramları nelerdir? Çaprazlama nasıl yapılır? Örnek soru çözümleriyle. Kalıtım nedir dediğimizde arkadaşlar öncelikle yukarıda çıkan aileyi görüyorsunuz. Anne babalar var, ebeveynler var. Altta da bunların bu ailelere ait çocuklar var. Hangi çocuğun hangi aileye ait olduğunu sorsan hemen çocukların belli bazı özelliklerine dikkat ederek söyleyebilirsiniz. Mesela ten rengi, saç rengi, saç şekli gibi özelliklerden hangi aileye ait olduğunu söyleyebiliriz. Mesela bu arkadaşın bu aileye ait olduğunu, işte sarışın olan arkadaşın ortadaki aileye ait olduğunu, işte siyah tenli olan arkadaşın bu diğer aileye ait olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, kalıtım dediğimiz şey zaten karakterlerin, yani bizde bulunan karakterlerin tamamının ya da bir kısmının bir nesilden ötekine geçmesidir. Kalıtımı inceleyen bilim dalına ise genetik diyoruz. Ve bir bireyin nesilden nesile aktarılan özelliklerine kalıtsal özellik ya da faktör diyoruz arkadaşlar. Buradaki fotoğraflara baktığımızda arkadaşlar işte e, ünlü simaların e, anne ya da babasıyla olan fotoğrafları var. Evet, anne babamıza benzeriz. Kalıtsal olarak bu genlerle beraber aktarılır, doğru, ama anne babamıza genetik olarak benzeriz ama tıpatıp aynısı değilizdir. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Tıpatıp aynısı olmamız mümkün değil. Peki kalıtsal özellikler nasıl taşınır dediğimizde arkadaşlar karşımıza bir gen çifti, bir kromozom çifti çıkıyor. Bakın e, kromozom bölgeleri olan bir canlının karakter özellikleri kromozom bölgeleri olan genler aracılığıyla taşınır. Mesela e, göz rengi, saç rengi, saç şekli gibi işte bizim kalıtsal özelliklerimiz e, anne ve babamızdan ayrı ayrı aldığımız genler tarafından belirleniyor arkadaşlar. Canlıların yavrularına aktardıkları göz rengi, ten rengi, saç rengi, saç şekli, kan grupları gibi karakterlere kalıtsal karakter denir. Bu kalıtsal karakterler birini annemizden, diğerini babamızdan aldığımız alel, yani bir genin farklı çeşitleri alel gen çifti tarafından kontrol edilir. Bazen sorularda karşına çıkabilir alel gen diye. Alel gen dediğimiz aslında biri anneden, diğeri babadan gelen gen çiftine biz alel gen diyoruz arkadaşlar. Kalıtım kavramları arkadaşlar, bu kalıtım kavramları çok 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 önemli. Kalıtım kavramlarını muhakkak çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor ki kalıtımla ilgili karşınıza çıkan soruları çözebilirsiniz. Dolayısıyla kalıtım kavramlarını çok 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 iyi bilmeniz gerekiyor. Birincisi arkadaşlar baskın gen. Baskın gen her fırsatta etkisini gösterir. Büyük harfle gösterilirler. K, büyük K, büyük L, büyük T ve M harflerini kullanmışım.
Yani eğer bir ortamda baskın olan gen varsa arkadaşlar, baskın olan gen yani büyük harfli olan bir gen görüyorsanız bunun özelliği neyse dış görünüşte bu özelliğin gösterildiğini söyleyebiliriz. Hatta çevrenizde de vardır böyle baskın karakterler, baskın tipler. Onlar yani sizin bulunduğunuz ortamda da kendi istediği şekilde ortamı yönlendirebilirler. Hatta baskın diğer adı arkadaşlar dominanttır. Dominant teyzeden aklınıza gelebilir. Çekinik gen, bunlar pısırık olan genler arkadaşlar. Çekinik, yani böyle çekingen de diyebiliriz. Baskın genin yanında etkisini gösteremeyen gendir. Bunlar da küçük harflerle gösterilir. Şekilde görüldüğü gibi. Homozigot ya da saf döl ya da bazen arı döl şeklinde karşımıza çıkar. Bir karakteri oluşturan genlerin birbirinin aynısı olmasıdır. Yani homozigot diyorsa arkadaşlar büyük A, büyük A, küçük A, küçük A gibi, yani aynı iki harfi yan yana yazmanız gerekiyor. Homozigot, saf döl ya da arı döl şeklinde çıkabilir. Bir de heterozigot kavramımız var. Heterozigot da melez demek arkadaşlar. Melez. Bir karakteri oluşturan genlerin birbirinden farklı olmasıdır. Burada başka alternatif yok. Yani arkadaşlar heterozigot ya da melez diyorsa söyleyeceğiniz, yazacağınız gen çifti biri büyük A, diğeri küçük A'dır. Yani birini büyük harfle yazarsınız, diğerini küçük harfle yazarsınız. Bu yüzde yüz böyledir. Genotip dediğimizde karakterleri oluşturan genlerin tamamına genotip diyoruz arkadaşlar. Fenotip ise, yani genotipe, fenotipe geçmeden söyleyeyim. Genotipte e, genler böyle harflerle gösterilmesi, bunlar yani heterozigot olması, saf olması, e, bunlar genotipi ifade eder. Ama canlılarda genler ve çevrenin etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşe ise biz fenotip diyoruz. Yani işte sarı saçlı olmanız, e, kahverengi gözlü olmanız, mavi gözlü olmanız, kıvırcık saçlı olmanız, düz saçlı olmanız, kısa boylu, uzun boylu, yani kalıtsal karakterlerinizin hepsi, dış, dışa yansıyan kalıtsal özelliklerinizin hepsi sizin fenotipiniz oluyor. Şimdi geldik kalıtım kavramlarıyla ilgili hemen bir örneği arkadaşlar. Mesela insanlarda kahverengi göz geni mavi göz genine baskındır. Kalıtımla ilgili gelen sorularda hep buna benzer bilgiler bize verilecek. Yani hangi karakterin hangi karaktere baskın ya da hangisinin çekinik olduğu bize bilgi olarak verecek. Bunları ezbere bilmenize gerek yok. İnsanlarda kahverengi göz geninin mavi göz genine baskın olduğunu biliyorsak hemen şunu laps diye yapıştırmamız lazım. Kahverengi demek ki kahverengi göz rengi. Ben burada A harfini kullanmışım. İstediğiniz harf kullanabilirsiniz. O zaman kahverengiye ben büyük A diyebilirim. Kahverengiye büyük A diyorsam mavi göz genine de küçük A olarak yazmam gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar artık size soruda ne soruluyorsa tak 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 yerleştirebilirsiniz. Mesela fenotip olarak kahverengi gözlü ve genotip olarak da homozigotsa, yani homozigot kahverengi gözlü birinin genotipi nasıl yazılır arkadaşlar? Kahverengi göz geni büyük A'ydı. Homozigot dediği için aynı harfleri almam lazım. Dolayısıyla büyük A, büyük A diyeceğim. Heterozigot kahverengi göz geni. Heterozigot demek biri büyük A, biri küçük A şeklinde alacağız. Yani melez. Dolayısıyla büyük A küçük A olacak heterozigotta. Homozigot mavi gözlüyse peki, yani çekinik karaktere sahipse mavi göz geni küçük A'ydı. Dolayısıyla homozigot dediği için aynı harfleri almam gerektiğinden küçük A ve küçük A harflerini alarak bunun da genotipini bu şekilde yazabilirim. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar mesela e, heterozigot mavi gözlü bir kişi ya da bir e, fenotip olabilir mi, genotip olabilir mi?
Heterozigotsa arkadaşlar, heterozigotsa yüzde yüz kahverengi gözlü olmak zorunda. Çünkü büyük A var ortamda. Büyük A olduğu için baskındır. Dolayısıyla ne yapar onu? Büyük A baskın bir özelliğe sahip olduğu için kendi karakterini ne yapacaktır? Ortaya çıkaracaktır. Buradan hemen şu sonuca, sonuca varmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan çıkaracağım sonuç şu. Çok önemli bir sonuç. Dikkat ediyoruz. Çekinik genler sadece homozigot durumdayken fenotipte etkisini gösterebilir. Yani çekinik gen varsa ancak iki tane çekinik gen böyle yan yana gelince kendi özelliklerini gösterebilir. Şöyle düşünün. Bunu şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Mesela çekingen insanları düşünün. Tek başınayken bir ortamda böyle herhangi bir şekilde lafa söze giremez, çekinir. Ama yanında kendisi gibi birisi daha olduğunda böyle aslan kesilir ya da kendi karakterini, kendi özelliğini göstermeye başlar. Bunun gibi düşünebilirsiniz diyoruz ve geçiyoruz. Şimdi geçtik arkadaşlar Mendel ve bezelyelere. Kalıtım dediğimiz zaman kalıtımın babası olan Mendel'i muhakkak bilmemiz gerekiyor. Mendel dediğimiz arkadaşlar aslında bir rahip. Yani rahip e, kilisenin bahçesinde yetiştirdiği bezelyelerle e, bir şeyleri deniyor ve en son kalıtımın temellerini atıyor arkadaşlar. Yani Mendel şunu yapıyor. Kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarıldığını on dokuzuncu yüzyılda Gregor Mendel keşfediyor. Mendel bezelyelerle yapmış olduğu çalışmalar sonucu kalıtım biliminin de temellerini atıyor. Farklı özelliklere sahip bezelyeleri tozlaştırarak, yani onları çaprazlayarak yeni oluşan bezelyelerdeki değişimleri gözlemliyor. Peki neden bezelye kullandı Mendel? Bezelye değil de başka bir bitki kullanamaz mıydı? Kullanabilirdi ama tabii bezelyenin şu özellikleri var. Bezelye arkadaşlar kolay yetişebilir ve çabuk yetişiyor. Ee, yıl içerisinde birden fazla kez ürün alabiliyorsunuz. Yani e, siz başka bir, bir, bir yılda bir kere ürün veren bir bitki diktiğiniz zaman yani bir sonraki yıl beklemeniz gerekecek. Ama bezelyede böyle bir şey yok. Yılda birkaç kez ürün aldığı için tekrar tekrar denemelerinizi, deneylerinizi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Farklı karakterlerin kolayca tozlaştırılması, yani bezelyelerde birçok farklı karakterin olması, aynı zamanda dış döllenmeye de kapalı olması bezelyeleri, Mendel'in bezelyeleri kullanmasına, kullanmasının sebepleri diye sıralayabiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik Mendel'in deneyine. Mendel arkadaşlar ne yaptı? Mendel yaptığı deneyde şunu yaptı arkadaşlar. Bir tane e, mor çiçek rengi aleline sahip bir bezelye bitkisini aldı. Bir de beyaz çiçek rengi aleline sahip e, bezelye bitkisini aldı. Bu bezelyelerin bakın harflerini de, gen harflerini de, genotiplerini de vermişiz. E, mor çiçekli olan büyük A ile beyaz çiçekli olan küçük A ile gösteriliyor. Demek ki mor olan küçük A'ya, e, beyaz olana baskın. Çiçek rengine baskın. Şimdi arkadaşlar Mendel ilk olarak şunu yaptı. Homozigot yani saf ya da arı döl mor çiçekli bezelye ile homozigot yani saf arı döl beyaz çiçekli bezelyeyi kendi arasında çaprazladı. Kendi arasında çaprazlarsak arkadaşlar şöyle bir sonuç çıkar. Yani büyük A küçük A, yani mor çiçekten büyük A geni gelecek her zaman, beyaz çiçekten de küçük A geni geleceği için Burada dört tane ihtimal var. Bu oluşan ihtimallerde dikkat ederseniz büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, yani yüzde yüz fenotipi hep mor çiçekli olmuş. Daha sonra genotipine baktığımızda yüzde yüz melez büyük A küçük A şeklinde olduğunu görüyoruz. Şimdi bu arkadaşlar Mendel buna birinci kuşak diyor. Bu üsttekiler ata karakterler. Altta oluşan bezelyeler ise birinci kuşak ya da F bir dölü, F bir dölü şeklinde de ifade edilebilir. Mendel burada oluşan bezelyelerden iki tanesini, herhangi iki tanesini kendi arasında seçerek arkadaşlar çaprazlıyor. Yani heterozigot mor çiçekli iki tane bezelyeyi çaprazladığında görüyor ki işte çaprazladığım zaman büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A diye beyaz çiçekli bitkinin de oluştuğunu görüyor. İşte burada diyor ki artık demek ki Mendel, hatta şurada hemen bu fenotip ve genotip oranlarını söyleyeyim. Ee, büyük A büyük A'ya baktığımız zaman arkadaşlar bir bölü dördü genotip olarak büyük A büyük A, iki bölü dördü büyük A küçük A olduğu için iki bölü dört ya da bir bölü iki şeklinde yüzde elli şeklinde ifade edilebilir. Büyük A küçük A, bir bölü dört ya da yüzde yirmi beş küçük A küçük A, yani beyaz çiçekli olduğunu görüyoruz. Ya da fenotip olarak üç bölü dört oranında mor, bir bölü dört oranında beyaz çiçekli oluşma ihtimalinin olduğunu görüyoruz. Mendel burada beyaz çiçekli bezelyenin de oluştuğunu görünce arkadaşlar buna da tabii burada buna da ikinci kuşak yani F iki dölü diyor. Bunu da unutmuyoruz. Mendel arkadaşlar işte bu çalışmaların sonucunda mor çiçekli olan melez döle ait bezelye bitkisinde beyaz çiçekli bezelyelere ait kalıtsal bitkilerin bulunduğu sonucuna ulaşmıştır. Mendel bezelyelerin çiçek renginin oluşumunda etkili olan faktörlerin bir sonraki nesle aktarılarak korunduğunu keşfediyor ve kalıtımın temellerini atıyor. Mendel tabi bununla kalmıyor. Mendel bu çalışmalarını bezelyelerde tohum rengi ve çiçek rengi gibi farklı özellikler içinde yineleyerek bezelyeleri oluşturan faktörlerin nasıl aktarıldığını açıklamaya çalışıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar çaprazlama örneklerine. Çaprazlama örneklerini verilirken her zaman arkadaşlar bakın işte bezelyelerde mor çiçek, beyaz çiçeğe, sarı tohum, yeşil tohuma baskın olduğu bilindiğine göre aşağıda verilen çaprazlamaları yaparak oluşabilecek bezelyenin genotipini belirleyin demiş. Ee, şimdi bize beyaz çiçekli ve saf mor çiçekli olduğunu söylemiş. Biz bize yukarıda verilen bilgide hangi karakterin hangi karaktere baskın olduğunu biliyoruz. Mesela saf mor çiçek, yani mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskınsa hemen şunu yapıyoruz. Demek ki mor çiçek geni büyük A ile gösteririm. Beyaz çiçek genini de büyük A ile gösteriyorsam beyaz çiçek genini de küçük a ile ifade edebilirim. O zaman beyaz çiçekli olan zaten küçük a küçük a. Baş, bu kesin, başka ihtimal yok. Saf mor çiçekli dediği için büyük A büyük A şeklinde alacağım. Bunları kendi arasında çaprazladığımda bakın zaten renklerle, oklarla gayet belirgin. Ee, beyaz çiçek ve saf mor çiçekten gelen genler şu şekilde olacak. Büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A. Yani yüzde yüz arkadaşlar sonuç olarak yüzde yüz büyük A küçük A yani melez mor çiçekli bezelyeler oluşur diyoruz.
Gelelim ikinci çaprazlamamıza. İkinci çaprazlamamızda e, melez sarı tohumluyla yeşil tohumlu bezelyenin çaprazlamasını istemiş. Hemen yukarıdaki bilgiye baktığımızda sarı tohumun yeşil tohuma baskın olduğunu görüyoruz. O zaman sarı tohumu ben büyük A ile ifade, büyük D ile ifade ediyorsam yeşil tohumu da küçük D ile ifade etmek zorundayım. Burada tabii isimlendirmeler ya da harflendirmeler tamamen size kalmış. Genelde biz büyük A, küçük A gibi harfleri kullanıyoruz. Yani farklı da verilebilir, hiç fark etmiyor. Doğru yazdığınız sürece hiçbir sorun yaşamazsınız. Melez sarı tohumlu dediği için arkadaşlar buraya ne gelecek? Büyük D, küçük D. Yeşil tohumlu dediği için ne gelecek? Yeşil zaten çekinik karakter, dolayısıyla küçük D, küçük D olacak. Bu çaprazlamayı yaptığımız zaman da karşımıza şöyle bir sonuç çıkacak. Büyük D, küçük D, büyük D, küçük D, küçük D, küçük D ve küçük D, küçük D sonucu oluşacak. Bu oluşan durumlar arkadaşlar ihtimaller, yani bu dört tane ihtimalden bir tanesi olabilir. Bunların hepsi ihtimal. Bunu bu şekilde bilmekte fayda var. Yani e, bu çaprazlama sonucunda dört tane yeni bir şey oluşuyor gibi düşünmeyin. Burada oluşabilecek dört ihtimal var. Bu dördünden bir tanesi olabilir diye yorumlayın. E, bazen böyle bunun üzerinden, bu özel, bunun özelinde sorular geliyor. Örnek sorularda falan bunu, bu bilgiyi yokluyorlar. Aklınızın bir kenarında bulunsun. E, bu sonuca göre arkadaşlar yüzde elli ihtimalle büyük D, küçük D yani melez sarı tohumlu, yüzde elli ihtimalle de küçük d, küçük d yeşil tohumlu, saf yeşil tohumlu olduğunu söyleyebiliriz. Punnett karesi diye bir yöntem var arkadaşlar. Çaprazlamalar yapılırken az önce yaptığımız gibi yapmak zorunda değilsiniz. Bazen karşınıza böyle Punnett karesi şeklinde de gelebilir. Punnett karesi dediğimiz çaprazlamada kullanılan bir yöntem yine. E, ata bireylerin genotipleri yazılıyor. Genleri bu karelere dağıtılıyor. E, Ve daha sonra şu eşleşme yapılıyor. Bakın mesela büyük M ile buradan büyük M gelecek. Yukarıdan ne gelecek? Küçük M gelecek. Dolayısıyla burası büyük M, küçük M. Hemen yan tarafı büyük M, küçük M. Alt tarafa indiğimizde küçük M, küçük M, küçük M, küçük M olduğunu görüyoruz. Bu çaprazlamanın sonucu bu. Peki arkadaşlar aynı çaprazlamayı biz normal şekilde de yapabilir miydik? Yani hiçbir şeyin değil, farklı olmadığını, değişmediğini görün diye hemen yanına bunu da aldım. Ee, bu çaprazlamayı yaptığımızda bakın arkadaşlar sonuç yine aynı. Büyük M, küçük M, büyük M, küçük M. Yani yüzde elli ihtimalle büyük M, küçük M, yüzde elli ihtimalle de küçük M, küçük M çıktığını görüyoruz. Punnett karesi de çaprazlamada kullanılan yöntemlerden sadece bir tanesi. Nasıl olduğunu da burada böylelikle görmüş oldunuz. Gördüğünüz gibi aynı zamanda değişen hiçbir durum bizim için. Şimdi çaprazlama örneklerimize kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle güzel bir örneğimiz var. Mor çiçekli bezelyeleri kendi aralarında çaprazlamışlar. İşte beş numaralı karakter mor çiçekli, altı beyaz çiçekli olmuş. Oluşan bu karakterleri kendisine çaprazladı. yedi numaralı beyaz çiçekli olmuş. Bu verilen şemaya göre e, bizden aşağıdaki soruları cevaplamamız isteniyor. E, hemen bakın arkadaşlar bilgi verilmiş. Bezelyelerde mor çiçek yani büyük M beyaz çiçeğe baskındır şeklinde verilmiş. O zaman biz beyaz çiçek genlerinin garanti olan burada beyaz çiçek, yani mesela mor çiçekli ise büyük M küçük M de olabilir, büyük M büyük M de olabilir. Bu ihtimali göz önünde bulunduracağız. Peki altı ve yedinci karakterlerde bakın beyaz çiçekli olanların yüzde yüz hemen genotiplerini söyleyebiliriz. Peki üç ve dördüncü karaktere bakalım arkadaşlar. üçüncü ve dördüncü karakter. Bunlar kendi içinde çaprazlanmış ve beyaz çiçekli olmuş. Şimdi beyaz çiçekli olabildiğine göre demek ki bu büyük küçük M'lerden bir tanesi bundan gelecek. Bir tanesi de buradaki çiçekten gelecek. Dolayısıyla e, bunlar da mor çiçekli olduğuna göre biz yüzde yüz üç ve dördün büyük M küçük M'ye sahip olduğunu söyleyebilir miyiz? Bu durumda söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Beşinci karakter için ne söyleyebiliriz? Beşinci karakter mor çiçekli ile beyaz çiçekli çaprazlanmış ve yine beyaz çiçekli olmuş. O zaman beşinci karakterde de demek ki çekinik olan küçük M karakteri var ki beyaz çiçekli karakter olmuş. Dolayısıyla beşinci karakterin de büyük M küçük M olduğunu söyleyebilirim ama bir ve iki hakkında kesin olarak yorum, yorum yapabilir miyim? Yani hangisinin melez ya da hangisinin saf olduğu hakkında kesin olarak yorum yapamam. Bunlar için büyük M küçük M de olabilir, büyük M büyük M de olabilir diye yorumlarız. Buna göre soruları cevaplandıralım. Birinci sorumuz kaç numaralı bezelyeler kesinlikle melez genotiplidir diye sormuş. Kesinlikle melez olanlar arkadaşlar beşinci yani üç, dört ve beşinci bezelyeler. İkinci sorumuz kaç numaralı bezelyelerin genotipleri kesin olarak belirlenemez? Az önce zaten bulmuştuk. Birinci ve ikinci bezelyelerin genotiplerini kesin olarak belirleyemeyiz. Ee, üçüncü sorumuz kaç numaralı bezelyeler kesinlikle saf genotiplidir? Kesinlikle saf olanlar altı ve yedi. Bunu söyleyebiliriz. üç, dört ve beş zaten saf değil. bir ve ikinin de saf olma ihtimalleri var ama kesin değil. O yüzden altı ve yediyi söylüyoruz arkadaşlar. Geldik bir başka örneğimize. Arkadaşlar bu çaprazlamalar bazen böyle yüzde oluşma grafiği şeklinde de karşımıza gelebilir. Çubuk grafiği şeklinde de gelebilir. Çok farklı şekillerde gelebilir. Yani bol bol soru çözüm bunlarla ilgili soru çözüm farklı soru tiplerine aşina olun ki e, bu tip soruları gördüğünüz zaman şaşırmayın. A ve B bezelyeleri tozlaştırıldığında K, L ve M genotiplerinin oluşma ihtimali aşağıdaki grafikte verilmiştir. Şimdi e, K bezel yani K genotipinden yüzde yirmi beş ihtimalle, L'den yüzde elli, M'den de yüzde yirmi beş ihtimalle oluşmuş. Şimdi burada üç tane farklı genotip oluştuğuna göre mesela ben bu genotipleri A harfiyle e, isimlendirirsem demek ki büyük A büyük A, büyük A küçük A ya da küçük A küçük A oluşmuş. üç tane ihtimal var zaten genotip olarak. Üçü de oluşmuş. Bunu söyleyebilirim yüzde yüz. Bu şekilde bir çaprazlamanın sonucu, bu hangi çaprazlamanın sonucu olarak karşıma çıkar? Tabii ki melez genotipli iki tane bezelyenin çaprazlaması sonucunda çıkar karşıma. Yani büyük A küçük A ile büyük A küçük A'nın çaprazlamasıdır. Buna göre zaten artık neyin ne olduğunu kestirdik. A ve B bezelyeleri melez genotiplidir demiş. Bunu zaten az önce söylemiştim. Doğru. K saf çekinik ise M saf baskındır. Evet, yani biri saf, zaten yüzde yirmi beş olanlar biri saf çekinik, diğeri de saf baskın olacak. Bu da doğru. A ve B bezelyelerin genotipi L ile aynıdır. A ve B bezelyeleri çaprazlanan bezelyelerdi, melezdi. L ile aynı, o da melez. Bu da doğru. L genotipi saf baskındır demiş. L genotipinin melez olduğunu az önce söylemiştik. O yüzden buna da ne diyoruz arkadaşlar? Yanlış diyoruz.
Şimdi geldik arkadaşlar cinsiyet oluşumuna. İnsanlarda ya da canlılarda cinsiyet oluşumu. Arkadaşlar insanlarda toplamda kırk altı kromozom olduğunu biliyoruz. kırk altı kromozom var ve bu kromozomlardan kırk dört tanesi vücut kromozomları iken iki tanesi cinsiyeti belirleyen kromozomlar. Cinsiyet oluşumundan sorumlu olan kromozomlara biz eşey kromozomları diyoruz. Erkekler için arkadaşlar bu erkek bireylerde X Y şeklinde, dişi bireylerde de X X şeklindedir. Dişi bireylerde, dişilerde her iki eşey kromozomda X'tir. Yani dişi bireyin genotipi X X, yani dişi bireyden bahsediyorsak biz kırk dört artı X X şeklinde söyleriz. Erkek bireylerde ise X ve Y kromozomları bulunur, bir arada bulunur. Dolayısıyla erkek genotipini X Y şeklinde gösteririz. Yani erkek için de kırk altı kromozomu yazacağımız zaman kırk dört artı X Y şeklinde ifade ederiz. Bunun erkek, bunun da kız olduğunu söyledik. Peki. Şimdi arkadaşlar şuradaki çaprazlamaya bakalım. Erkek bireyden X kromozomu ya da Y kromozomu gelebilir. Dişi bireyden sadece gelebilecek X ya da X kromozomu olacak. Başka farklı verebileceği kromozom çeşidi yok. Dolayısıyla bu çaprazlamayı yaptığımızda oluşabilir, doğacak olan çocuğun cinsiyeti X X olabilir, X X olabilir yani dişi olabilir ya da X Y, X Y şeklinde ya da erkek olabilir. Oranlarına baktığınız zaman arkadaşlar dört taneden iki tanesi dişi oluyor, yani yüzde elli ihtimal var. yüzde elli. iki tanesi de erkek oluyor. Bu da yüzde elli ihtimal. Dolayısıyla doğacak olan çocuğun cinsiyetinin kız ya da erkek olma ihtimali yüzde ellidir. Şaşırtmak için şöyle sorular geliyor. Bir ailenin işte altı tane çocuğu olmuştur. altısı da kızdır. Doğacak olan çocuk yedinci çocuklarının erkek olma ihtimali kaçtır diye soru geliyor. Arkadaşlar yani sanki altı çocuk doğmuş, altısı da kız olmuş, yedincisi de kız olacak gibi düşünen insanlar olabilir. Tabii ki böyle bir şey yok. Her yeni doğumda bu ihtimaller her zaman geçerli. Ya kız olur ya da erkek olur. yüzde elli, yüzde elli şeklinde unutmuyoruz. Şaşırtmak için bu sorular karşımıza geliyor. Peki arkadaşlar burada dikkatinizi çeken başka bir şey daha var. Doğacak olan çocuğun cinsiyetini kim belirliyor? Babadan gelen kromozom eğer arkadaşlar X olursa çocuk kız oluyor. Bakın babadan gelen kromozoma dikkat edelim. Şuradan göstereyim. Eğer babadan gelen kromozom X olursa çocuk kız oluyor. Eğer babadan gelen kromozom Y olursa doğacak olan çocuk erkek oluyor. Anneden zaten X kromozom gelebilir. Farklı gelebilecek kromozom yok. Dolayısıyla e, cinsiyeti kim belirler sorusunun cevabı da baba, babadan gelen kromozom diyebiliriz. Ama toplumumuzda maalesef işte e, biraz cahiliye adeti mi diyelim artık öyle bir şey. Genellikle e, bayanlar bu konuda suçlanır, işte suçlanırdı diyelim. Eski Türk filmlerinde daha çok görüyoruz. Halbuki tam tersi bir durum söz konusu. Doğacak olan çocuğun erkek ya da kız olma ihtimali her zaman yüzde ellidir. Bunu da unutmuyoruz.
Şimdi geldik arkadaşlar, akraba evliliği nedir ve sakıncaları nelerdir, neden sakıncalıdır bunu konuşmaya. Akraba evliliği arkadaşlar, aralarında kan bağı olan kişilerin evlenmesine biz akraba evliliği diyoruz. Akraba olan bireyler kalıtsal hastalığı olan ortak atasından hastalık genini almış olabilirler. Dolayısıyla bu bireylerin evlenmesiyle oluşacak yavrularında bu hastalığın oluşma ihtimali artar. Bu nedenle akraba evliliğinin kalıtsal hastalıkların görülme ihtimalini artırdığı söylenebilir. Yakın akraba evliliklerinden de uzak durulması, yapılması halinde ise muhakkak genetik tarama testlerinin yapılması uzmanlar tarafından önerilmektedir. Bunu da not olarak söyleyelim. Neden sakıncalı? Çekinik, şimdi özellikle kalıtsal hastalıklar çekinik genlerle taşınır. Mesela senin, sen de ortaya çıkmamış olabilir. İşte senin annen de baban da ortaya çıkmamış olabilir. Ama akraba evliliği yapan bireyler eğer ikisi de taşıyıcı bireyse bunların doğacak olan çocuklarında hasta ortaya çıkma, bu hastalığın ortaya çıkma ihtimali var. Dolayısıyla yüksek bir ihtimalde, düşük bir ihtimalde olduğu için sakıncalı görülüyor. Mesela çekinik genlerle taşınır. Bunu biliyoruz. Mesela büyük A büyük A sağlıklı bireyi ifade eder. Büyük A küçük A hastalık genini taşır ancak sağlıklıdır. Küçük A küçük A da hasta bireydir. Şimdi yandaki soy ağacındaki bir ailedeki bireylerin kalıtsal hastalıkla ilgili genotipleri verilmiş. Herhangi bir kalıtsal hastalık. Şimdi buna bakarak yorum yapalım. Mesela Semra Hanım sağlıklı bu hastalık bakımından. Mehmet Bey hasta. Kalıtsal olarak hasta. Renk körlüğü olabilir, başka bir şey olabilir, hemofili olabilir. Birçok hastalık olabilir. Gerçi renk körlüğü, hemofili gibi bunlar X kromozomları üzerinde taşınıyor ama e, yine de bu şekilde bilmemizde fayda var. Kalıtsal hastalıklardan herhangi birisi de diyebiliriz. E, bunlar evlenmiş, doğan çocuklarına dikkat ederseniz hepsi arkadaşlar işte Ayşe, Selim ve Yusuf hepsi de hastalık bakımından taşıyıcı. Ayşe dışarıdan sağlıklı bir bireyle evlenmiş Ahmet'le. Çocukları Asım sağlıklı ama Akif bu hastalık genini taşıyor arkadaşlar. Şimdi Akif'i taşıyıcı olduğu için şöyle aldım. Daha sonra diğer aileye bakalım. Yusuf arkadaşlar Dilek Hanım'la evlenmiş, sağlıklı olan. Bahar, Mert ve Ali adında çocukları olmuş. Bunlardan dikkat ederseniz Bahar'ın ve Ali'nin yine hastalık bakımından taşıyıcı olduğunu görüyoruz. Şimdi Akif ve Bahar birbirlerinin akrabası, kuzenleri. Akif ve Bahar eğer evlenirse arkadaşlar burada işte bu ikisi de bakın hastalık genini ne yapıyor? Taşıyor. Bu hastalık geninin doğacak olan çocuklarında bir araya gelip, yani küçük a küçük a şeklinde bir araya gelip doğacak çocuğun hasta birey olması yüzde yirmi beş ihtimalle olasılığı var arkadaşlar. İşte akraba evliliğinin sakıncalarının sebebi bu. Ya da sakıncalı görülmesinin sebebi de bu. İşte çekinik genlerle taşınan bunu, hastalığın doğacak olan yeni nesillerde yüzde yirmi beş ihtimalle de olsa ortaya çıkma ihtimali diyoruz. Mesela Akif e, ya da Bahar diyelim, mesela Asım'la evlenirse Bahar'la Asım'ın evliliğinden herhangi bir sakınca yok. E, yani muhakkak akraba evliliği yapılacaksa bile e, bu genetik tarama testleri yapıldığında en azından ne olabileceği bize sonuç olarak verilir. Bundan sonrası yine kişilerin e, tercihine bırakılır.
Evet arkadaşlar, kalıtımla ilgili dersimizi bitirdik. Soru yorum köşemizde bu dersimizin sorusu bu arkadaşlar. Bu soruyu çözüp cevabını bulan arkadaşlarımız yoruma göndersin arkadaşlar. Yoruma yazsınlar. Bir sonraki videoda muhakkak bu yorumlardan bahsediyorum. Kim doğru yapmış, kim yanlış yapmış gösteriyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomuzun D N A ve genetik kod videomuzun soru yorum köşesindeki sorumuza. Sorumuz şuydu arkadaşlar. Bunun çözümünü yapacağız. Şimdi arkadaşlar, Selin elinde bulunan yukarıdaki tüm boncukları kullanarak öğretmenin verdiği D N A nükleotit dizimine ait bir D N A modeli hazırlamak istemektedir. Elindeki tüm boncukları bitirdiğinde D N A'nın boyunun kaç santim olduğunu soruyor. Şimdi Selin iki tanesini yapmış. Bunun beş santim olduğunu ölçmüş. Şimdi arkadaşlar altmış tane siyah boncuk var. altmış tane beyaz boncuk var. Güzel. yirmi tane mavi, yirmi tane sarı, on tane kırmızı, on tane de yeşil var. Şimdi biz bunları şöyle karşılıklı eşleştirirsek mesela on tane ile on tane olanı, işte yirmi tane ile yirmi tane olanı, altmış tane olanlar da fosfat ve şekeri temsil edecek olursa şuradaki sayıyı da toplarsak bakın yirmi, kırk, elli ve altmış. Burada bütün boncukları kullanarak biz altmış nükleotitli bir, altmış nükleotitli farklı bir renkle yazalım. Şurayı sileyim. altmış nükleotitli bir ne yapabiliriz? altmış nükleotitli bir D N A çıkartabiliriz. Şimdi Selin başlangıçta yaptığı duruma bakın arkadaşlar. Kaç nükleotit kullanmış? Hemen hesaplayalım. Bir nükleotit burada var. Bir nükleotit burada var. Bir nükleotit burada. Bir nükleotit de burada. Yani toplamda dört nükleotit kullanmış. dört nükleotit kullandığında dört nükleotit kullandığında beş santim olduğunu ölçmüş. altmış nükleotit kullanırsa ne kadar olur? Burada bir doğru orantı yapacağız arkadaşlar. altmış çarpı beş üç yüz. Buraya bölersek dörde bölersek yetmiş beş. Cevabımız da Bursa olacak arkadaşlar. yetmiş beş olacak diyoruz. Burada arkadaşlar cevaplarımız şöyle gelmiş bizim karşımıza. Ee, kimler hangi cevap? Aysun Ebrar Denizli demiş. Meryem Azra Denizli demiş. Ee, G S B Muslera cevabın B olduğunu söylemiş. Bir tane doğru cevap var arkadaşlar. Bu da bizim Sahra. Sahra arkadaşımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz kendisini. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, L G S Fen Bilimleri alanında içeriklerimize devam edeceğiz. Birinci dönem konularımızın serisini tamamlamayı düşünüyoruz. Bu, bu içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, hatta soruların çözümleriyle beraber yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.
Renderforest dot com.